Bu sene beşincisini yapıyoruz ama bu yıl yaptığımız beşinci Fashion Week dijital ortamda olacak. Bizim için de bir ilk. Çünkü önceki yıllarda ve de dünyada baktığınızda, Fashion Week'lere baktığınızda belki de hayal bile edemezdik bütün bunların dijital ortamda yapılabileceğini hayal etmiyorduk ama bir pandemi gerçeğiyle bütün dünya olarak yüzleştik.
Değil mi?
22 Ekim'de yine Laodikya'da bir gala gecemizi ve lansmanımızı yapacağız ama yine de defilemiz canlı olmayacak.
Yapacaksınız.
Aynı anda dijital tüm platformlardan yayınlanacak ve biz de konuklarımızla birlikte orada izleyeceğiz. Biz istiyoruz ki sektör bunu gerçekten sahiplensin. Herkes bilsin biz neden bunu yapıyoruz. Şehir sahiplensin, bütün STK'lar sahiplensin. Yani biz burada bir dernek, bir STK, bir oda, bir organizasyon yapıyorsa bir grup için yapmıyoruz.
Ya da bir grup için yapmıyoruz bunu.
Biz bunu gerçekten sektörümüz ve şehrimiz için yapıyoruz.
Evet.
Marka değeri yaratmak için yapıyoruz.
Hatta ülkemiz için yapıyoruz, değil mi?
Ülkemiz için yapıyoruz.
Ülkemizin ihracatını arttıracağız netice itibariyle, sadece Denizli'nin değil.
Aynen, kesinlikle. Kesinlikle. Buradan ben bütün bizi izleyenlere bununla ilgili bir çağrıda bulunmak istiyorum. Destek versinler her şekilde. Şehrimiz için önemli, sektörümüz için önemli.